Değerli hobiciler, bu videomuzda size kısa ve hızlıca 64'lü ithal full otomatik kuluçka makinamızın hem özelliklerini hem de kurulumunu anlatacağız. Süper bir makina. Türkiye'ye ilk defa geldi. Piyasada mavi renkli çakmaları var. Ve e-ticaret sitelerinde çok uygun fiyata satılıyor. Satanların firmaları, isimleri bile belli değil. Zor söylenen enteresan isimler. O ürünleri aldığınızda kullanımla ilgili veya teknik destekle ilgili hiç kimseye ulaşamazsınız ve sıkıntı yaşarsınız. Bilginiz olsun. Bu makina o çakma makinaların orijinalidir. Çin'in Avrupa için ürettiği bir modeldir. Makinamızın kolisini açtığımızda içerisinde bu aparatlar çıkıyor. Nedir bu aparatlar? Bir nem yapma cihazı, bir su biberonu, fişi elektrik kablosu ve akü bağlantı kablosu, bir de otomatik su alma aparatı. Tabii ki kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkmaktadır. Makinamızı aldığımızda önce kapağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi silindir viyoldür. Her cins ve her boy yumurtaya uygundur. Bu yapısıyla 64 tavuk yumurtası alır, 60 civarı hindi yumurtası alır, 55 civarı ördek yumurtası alır, 28-30 civarı kaz yumurtası alır, 130 civarı da bıldırcın yumurtası alır. Makinamız 3 parçadan oluşmaktadır gövdesi. Üst kapak gördüğünüz gibi orta bölme. Bu esnada orta bölme ile tabanın birbirine monte edildiği plastik klipsler vardır. O plastik klipsleri kesip çevirme tablamızı dışarıya alıyoruz. Çevirme tablamızın altında gördüğünüz gibi bir ızgara var. Izgaranın da altında su haznesi var. Su haznesi hem dışarıdan su konulabilecek şekilde gördüğünüz gibi 4 tane gözü var. Ama dışarıdan su koymaya gerek kalmayacak. Çünkü bizim otomatik su alma aparatımız var. Otomatik su alma aparatımız sayesinde suyumuzu Buradan alacağız. Otomatik su alma aparatının hortumunu, serum hortumunu bu gördüğünüz ilk göze koyuyoruz ve su alma aparatını da kola şişeleri olmuyor, su şişeleriyle biraz daha geniş ağızlı şişeye su doldurarak içeriye otomatik olarak su almasını sağlıyoruz. En önemli ayrıntılardan biri makinamızın zemini düz olmalı, yani yere düz olmalı, eğimli olmamalı. Tabanı hallettikten sonra gördüğünüz gibi şu göbeğe nem nozülünü yerleştiriyoruz. Buradan gelen su zaten labirent gibi nem nozülünün olduğu bölüme kadar ulaşıyor. Daha sonra orta gövdemizi yerine oturtuyoruz. Daha sonra viyolümüzü yerine oturtuyoruz. Ve kapağımızın iç kısmındaki caklara, yukarıda gördüğünüz caklara hem nem cihazımızın hem de çevirme tablamızın motorunun caklarını takıyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Makinamız şu anda fişe takılıp kullanılmaya hazır durumda. Makinamızın en büyük özelliklerinden biri de hem 220 ile hem de 12 volt aküyle çalışabiliyor olması. Gördüğünüz gibi ekrana değerler geldi. Sarı değerler, sarı 38 ısı, sarı 60 nem, bunlar set değerleri, yani olması gereken değerler. Kırmızı değerler de makinamızı şu anda çalıştırdığımız andaki değerler. 21.5 ısımız, 56'da nemimiz imiş şu anda. Bir de makinamızın kanatlı cinslerine göre modları var. Tavuk modu, kaz modu, ördek modu ve bıldırcın ve güvercin tarzı küçük kanatlılar için bir modu var. Mod tuşuna basarak hangi modda çalıştıracaksak o modda getirerek ayarlıyoruz. Makinamızın gördüğünüz gibi bir days diyor. Gün sayımı var. O çalıştırdığımız moddaki çıkım gününe göre bu set değerleri, sarı değerler değişiyor çıkım döneminde. Böylece onlar değiştiğinde siz de çıkım döneminin geldiğini anlayabiliyorsunuz veya gün sayacından anlayabiliyorsunuz. Üzerinde döl kontrol lambası var gördüğünüz gibi.
Yumurtalarımızın doluluk oranını, dölünü buradan kontrol edebiliyoruz. Makinamız şu anda elektrikle çalışıyor. 220 volt elektrikle çalışıyor. Ancak elektrik gittiğinde örnek veriyoruz. Elektrik fişini çektik ve akü bağlantı kablomuzu taktık ve akü fişine taktık. Böylece makinamız aküden çalışmaya devam ediyor. Bizim şu anda akümüz boş olduğu için aküyle çalışmadı ama makinamız aküyle çalışmaya devam ediyor. Çok harika bir makina. Elif Kuluçka olarak 7/24 teknik destek ve hizmet vermekteyiz. Şiddetle tavsiye ederim. İyi günlerde kullanın. Elif Kuluçka.